Merhaba arkadaşlar, İdare hukukunun ikinci testiyle beraberiz. Burada devlet memurlarına da değineceğiz son sorulara doğru. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi yetki genişliğine sahiptir diyor. Çok klasik bir vatandaşlık sorusu. Bunu söylüyorum şu yüzden de benim sınava yönelik beklentim de biraz bu yönde. Sınav iptal edildikten sonra biraz daha ortalama, çok dikkat çekmeyecek sorularıyla böyle çok gündem yaratmayacak bir sınav beklediğim için daha klasik sorularla son haftada sizin karşınızdayım. Çünkü dediğim gibi kafa karıştırmaya gerek yok artık son haftalarda. Daha net, daha çıkması muhtemel şeyler üzerinde durmamız lazım. Yetki genişliği arkadaşlar, Anayasa 126'ya göre yetki genişliği sadece illere verilmiştir taşrada. İlde de sadece valiye verilmiştir. Yani soru kime verilmiştir diye sorulabilir, bu şekilde cevap vali olur. Hangi birime verilmiştir diye de sorabilir, cevap il olur o zaman. Ne yetki genişliği? Merkezden yönetimin sakıncalarını gidermek adına, yani o bürokrasideki gecikmeyi, hantallığı gidermek adına taşradaki bir memura verilen hareket serbestisi. Mesela valinin okulları tatil etmesi gibi bir şey. İkinci soruya gelelim. Aynı tüzel kişilikler içerisinde, bir önceki videoda aslında bunu söylemiştim dikkat edin diye. Aynı tüzel kişilikler içerisinde yer alan çeşitli örgüt ve birimler arasında bütünlüğü sağlayan hukuki araç aşağıdakilerden hangisidir diye. Aynı tüzel kişilik içerisinde diyorsa zaten otomatikman hiyerarşiye gideceğiz. Farklı tüzel kişiliklerin birbirlerini denetlemesi derse idari vesayete gideriz. Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz mesela. Belediyelerin kendi içinde hiyerarşi vardır. Ama mesela büyükşehirle ilçe belediyeleri arasında vesayet vardır. Üniversitenin kendi içinde her üniversitenin hiyerarşi vardır. YÖK'ün de kendi içinde hiyerarşi vardır. Ama YÖK'le üniversiteler arasında idari vesayet vardır. Mesela ÖSYM'nin de kendi içinde hiyerarşi vardır. Çünkü ayrı kamu tüzel kişiliği var ama YÖK'le üniversite arasında yine idari vesayet vardır diyebiliriz. Yani bu anlamda ne karşımıza geliyor bizim? Aynı tüzel kişilik içinde mi, farklı tüzel kişilikler arasında mı gibi bir durum. Aynı tüzel kişilik içinde dediği için biz bunu hiyerarşi şeklinde cevapladık. Devam edelim. Üçüncü sorumuz. Yine bir 16'lı geliyor. Öncekinde olduğu gibi. İl Özel İdaresi lehine kamulaştırma kararı alan organ aşağıdakilerden hangisidir diyor. İl Özel İdaresi'nin 3 tane organı var. Önceki videoda da söyledim. Vali, İl Genel Meclisi ve İl Daimi Encümeni. Orada ne dedik biz? Vali yürütme organı, en büyük hiyerarşik amiri, yani karar alma kabiliyetine sahip değil, alınan kararların uygulayıcısı, orayı temsil eden makamdır. Aynı şey belediyede de belediye başkanı ya da köyde de muhtar için geçerli.
Ancak buranın asli karar organı meclistir ama ikinci karar organı da encümendir. Lehine kamulaştırma yapma dediği için biz burada il daimi encümenine gideceğiz. Ama mesela il özel idaresinin bütçesini kim kabul eder dese, kesin hesabını kim kabul eder dese, yönetmelikleri kim kabul eder dese, bunları söylese bize, o zaman il genel meclisi derdik. Ama lehine kamulaştırma yapma, umuma açık yerlerin açılış kapanış saatlerini belirleme, cezaları uygulama gibi şeyler İl Daimi Encümeni'ne aittir. Belediyede de belediye encümenine aittir. Buna dikkat etmeniz gerekir arkadaşlar. Devam edelim, dördüncü sorumuz. Ne diyor bize? Başkent Teşkilatı'nın almış olduğu kararları Türkiye'nin her yerinde uygulanabilmesi için kurulan teşkilat aşağıdakilerden hangisidir diyor. Başkentte alınan kararların tüm ülkede uygulanmasını sağlayan teşkilata biz Taşra Teşkilatı diyoruz ve bu teşkilatta il, ilçe ve bölge müdürlüklerinden oluşuyor diyebiliriz. Valisi, il müdürü, kaymakamı, ilçe müdürü ve bölge müdürlükleri. Hatta teoride fiilen tasfiye edilse de bucaklar hala yazıyor İl İdaresi Kanunu'nda. Bucak müdürleri bile söylenebilir. Çünkü biz kitap üzerinden, kanun üzerinden soru geliştiriyoruz. Buna da dikkat edin, sorulabilir. Yerinden yönetim mesela şunu da söyleyeyim. İl Özel İdaresi'nden bahsettik, İl Genel Meclisi'nden bahsettik. Başkent Ankara'daki Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar, merkezin karar alıcıları. Yerinden yönetimler de devlet tüzel kişiliği dışında farklı kamu tüzel kişiliklerle kamu hizmetinin yürütülmesidir. Yani Ankara'ya da bağımsız yürütülmesi diyebiliriz. Devam edelim. Beşinci sorumuz. Köyün ortak ihtiyaçları ile ilgili isteğe bağlı işleri aşağıdakilerden hangisi zorunlu hale getirebilir? Köyün muhtar, ihtiyar heyeti ve köy derneği olmak üzere 3 organı vardı. Bir önceki videoda da söyledim. Dedim ki genel olarak köy derneği köyün kararlarını alır ama bir kararı unutmayacaksınız. O da neydi? Köyün isteğe bağlı işlerini zorunlu hale getirme yetkisi ihtiyar heyetine değil köy derneğine aittir. Devam edelim 6. sorumuzla. Aşağıdakilerden hangisi vali ile ilgili yanlış bir bilgidir? Arkadaşlar ben vali ve kaymakamla ilgili 1-2 senedir soru bekliyorum. Çünkü 2017 sonrasında oranın özellikle vali ile alakalı ciddi düzenlemeler var. Ne gibi mesela? Vali ilde Cumhurbaşkanı'nın temsilcisi ve idari yürütme vasıtasıdır der. Ve ilin genel idaresinden vali Cumhurbaşkanı'na karşı sorumludur. Ve zaten valiyi atayan Cumhurbaşkanı'dır. Ve onun görev süresince görevde kalır. Yani görev süresi atadığı, onu atayan Cumhurbaşkanı ile sınırlı. Hatta Cumhurbaşkanı görev süresi dolmadan o valiyi değiştirebilir de, görevden alabilir de. Yani vali eşittir Cumhurbaşkanı diyebiliriz burada. Vali taşrada zaten yetki genişliğini kullanıyor. İldeki en büyük, en üst memur olmuş oluyor. Her ne kadar Ankara'ya bağlı olsa da. Dolayısıyla ildeki tüm memurlara asker ve yargı hariç emir verir. Kaymakam da bunu ilçede yapar mesela. İlde kanun, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ve yönetmeliklerin uygulanmasından sorumlu. Zaten taşra Ankara'dan gelen emirleri uyguladığı için elbette bunu yapacak. Bakanlıklar arasındaki koordinasyonu sağlar. Hayır, mümkün değil. Bakanlar zaten valinin üstüdür. Yani bakanlıklar arasındaki koordinasyonu birinin sağlayabilmesi için onun üstü olması lazım. O da Cumhurbaşkanı'na ait diyebiliriz. Vali belki il müdürleri arasındaki koordinasyonu sağlayabilir. Bakanlıkların il müdürlükleri. Ama bakanlıklar dedik mi mesele, hatta şöyle geçiyor yasada, diyor ki bakanlıklar diyor kendine ait işlerle ilgili valiye resen emir ve talimat verebilirler diyor. Onun amiri yani bir anlamda. Taşra da yetki genişliğine sahip tek memurdur. Bunu zaten daha önce de söylemiştik. Yedinci sorumuza gelelim. Öncüllü bir soru. Bir önceki testteki örgütlenme meselesini tamamlayacak bir soru bu arkadaşlar. Yukarıdakilerden hangileri doğrudur? Kim nasıl kurulur, nasıl kaldırılır? Bir önceki testte bir bölümünü, bunda da bir bölümünü vermiş olacağız. Bakanlık Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle kurulur, kaldırılır. Evet, yeni bir bakanlığın kurulması, kaldırılması, bakanlıkların teşkilatlanması Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle olur. İl, ilçe bunlar kanunla kurulur, kanunla kaldırılır ama şuna dikkat edin, il ve ilçe sınırlarının belirlenmesi Cumhurbaşkanı onayıyla oluyor. Onu meclisin karar almasına gerek yok. Belediye Cumhurbaşkanı kararıyla kurulur. Evet, 5000 nüfusu olan yerlerde Cumhurbaşkanlığı kararıyla kurulur. Köyde İçişleri Bakanlığı kararıyla kurulur. Nüfusu 150-2000 arası yerleşimler diyebiliriz. Yani burada verdiği öncüllerin hepsi doğrudur. Neden hepsi doğru? Bunları unutmayın, dikkat edin diye bu şekilde sordum. Devam edelim 8. sorumuzla. Kökü uzun bir soru ama geçmiş testlerde bahsettiğim bir bilgi var, hatırlatacağım size. Genel ve katma bütçeli dairelerin bütün gelir ve giderlerini, gelir gider, malları, yani bir anlamda mali anlamda meclis adına denetlemek ve sorumluların hesap ve işlemlerini kesin hükme bağlamak ve yasalarda verilen inceleme, denetleme Ve hükme bağlama işlemlerini yapmakla görevli anayasal kuruluş tabii ki Sayıştay'dır. Zaten mali, hesap, bütçe kelimesini gördünüz mü bu iş bizi Sayıştay'a götürür. Bir tek konu dışında, onu daha önce anayasa testinde de söyledim. Siyasi partilerin mali denetimi derse onu Anayasa Mahkemesi yapar. Orada bile şöyle diyor, partilerin mali denetimini Sayıştay yardımı ile Anayasa Mahkemesi yapar diyor. Onun dışında hep bu tarz sorular. Yani kökün uzun olduğu sizi aldatmasın. Buradaki bizim hikayemiz ne? Kök uzun ama mesele orada yakaladığımız anahtarla çözülebilir diyebiliriz hikayede. Bu da bu şekildeydi. Devam edelim. İl Genel Meclisi üyelerinin görev süresi kaç yıldır? Yerel seçimler kaç yılda bir yapılıyorsa o kadardır. Yerel seçimlerde 5 yılda bir yapılıyor. Dolayısıyla görev süresi İl Genel Meclisi üyesi, Belediye Meclisi üyesi, Büyükşehir Belediye Meclisi üyesi, İhtiyar Heyeti üyesi, köy muhtarı, belediye başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı, bu seçimle mahalle muhtarı, mahalle ihtiyar heyeti bu seçimle geliyorsa 5 yıl. Zaten Cumhurbaşkanı da 5 yıl. Artı meclisin de erken seçim olmazsa tabii 5 yıl diyebiliriz. Genel anlamda 5 olarak karşımıza geliyor bizim seçtiklerimizin görev süresi. 10. soruya gelelim. Aşağıdakilerden hangisi memur olma? Buradan itibaren son 6-7 sorumuz memurları inceleyecek. Aşağıdakilerden hangisi memur olma koşullarından biri değildir? Yani genel memurluk şartları bizim için önemli burada. Çünkü her bakanlığın veya alınacak yere göre genel şartların üzerine özel şartlar eklenebiliyor. Ama genel şartlara baktığımızda yani bu ne demek? Bundan az bir şartla memur alamazsın demek. Bazı arkadaşlar çünkü bana şunu soruyor. Ya hocam hani biz KPSS'ye giriyoruz, üniversite şartı arıyor falan filan. Normal özel şartlar onlar ama genel şartta mesela eğitimle ilgili en az ortaokul mezunu olmak. Çünkü devlet bünyesinde çaycı da istihdam ediyor, temizlik personeli de istihdam ediyor. Genel şart ortaokul mezunu olmak. Türk vatandaşı haliyle yabancılar memur olamaz. En az 18 yaşını dolduracak, hatta kazayı rüşt ile, yani zorunlu erginlikte mahkeme kararıyla 15 yaşını doldurduğunda bile mahkeme kararıyla memur olabilir ama standart olarak, olağan olarak 18'dir. Askerliğini yapmış olmak diyor. Hemen bunu işaretliyoruz. Çünkü milletvekilliğinde ya da memurlukta askerliği yapmış olma şartı yok. Askerliğini yapmadan da memur ya da vekil olabilir. O yüzden askerlikle ilişiği olmamak diyoruz biz. Bu ne demek? Asker kaçağı olmadığın sürece memur da vekil de olabilirsin. Yüz kızartıcı suçlardan, ağır cezadan, terör eylemlerinden bir gün bile hüküm giymemiş olacaksın. Onun dışında da taksirli suçlar dışında toplam bir yıl ve üstü hüküm giymemiş olma şartı var. Buna da dikkat edin. Gelelim 11'e. Dediğimiz gibi memurlarla kapatacağız bu sonuna kadar artık. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi memuriyet sınıflarından biri değildir demiş. Arkadaşlar sınıflandırma yani Devlet Memurları Kanunu'nda 4 tane temel ilke var. Biri tarafsızlık. Memurlar devletin memurudur, hükümetin değil. Bu yüzden tarafsızdır. Tarafsız olmalıdır. Biri sınıflandırma. Sınıflandırma da 657'ye tabi olan personel hak ve ayrıcalıkları yükümlülüklerine göre sınıflandırılır. Ama 657'ye tabi olan kamu personeli sınıfı vardır. Bu ne demek? Mesela öğretmenler Milli Eğitim Bakanlığı bünyesindekiler eğitim öğretim sınıfındadırlar. Ama mesela öğretim elemanları bu kanuna tabi olmadığı için üniversite öğretim elemanlarının burada bir sınıfı yoktur. Avukatlık sınıfı vardır. Çünkü avukatlar bu kanuna tabidir, devlet bünyesindekiler. Ama hakimlik ya da savcılık sınıfı yoktur. Çünkü onlar o 657'ye tabi değil, ayrı özel kanuna tabidir. İmamlar din hizmetleri sınıfındadır. Emniyet hizmeti sınıfı polisler, sahil güvenlik hizmeti sınıfı var, jandarma hizmetleri sınıfı var. Ama silahlı kuvvetler hizmetleri sınıfı yok. Çünkü asker ayrı bir kanuna tabidir diyebiliriz. Bu yüzden hakim, savcı, ordu, öğretim elemanları bunların burada sınıfı yok. Çünkü ayrı kanunlara tabidir. Buna dikkat edin diyebilirim. İki ilkeyi söyledim, sınıflandırmayla tarafsızlık. Diğer iki ilke de kariyerle liyakat. Birazdan bir soru gelecek. Onu da açıklama imkanı bulacağız onun üzerinde. Şimdiden kopya vermemiş olayım. 12. sorumuza geldik. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda sayılan ve atamaları farklı esaslarla gerçekleştirip kademe ilerlemesi olmayan memuriyete ne ad verilir diyor. İstisnai memuriyettir ve <clears throat> bunlar 657'deki genel şartlara tabi değil, hem atamaları özel, hem disiplin cezası veremiyorsun, hem kademe ilerlemesi, derece yükselmesi yok. Bu taşrada bir tek valide olan bir özellik mesela ama büyükelçiler, konsolosluklar, belli cumhurbaşkanlığındaki memurlar, meclis memurlukları, MİT memurlukları, Din İşleri Yüksek Kurulu üyelikleri, bakan yardımcılıkları gibi temel belli başlarını sayabilirim bu anlamda istisnai memur olanlar. 13.
İptal edilen sınavda çıkmış bir soru bu. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre 1 yıldan 10 yıla kadar, 10 yıl dahil hizmet yılı olanların yıllık izin süresi kaç gündür diyor. 20 gündür. Sınavda çıkan ise 10 yıldan fazla olan için söylüyor. 11. yıldan itibaren memurun yıllık izni 30 gündür. 10 yıla kadar 10 gün, 10 yıl dahil 20 gündür diyebiliriz. Mazeret izni 10 gündür. Buna dikkat edebilirsiniz. Evlenme ile alakalı alabileceği izin 7 gündür. Ölümle alakalı, cenaze meselesiyle alakalı alabileceği izin 7 gündür gibi belli başlı 3-4 izni bu şekilde özetleyebiliriz bu soru vesilesiyle. 14. sorumuza gelelim. Devlet memurlarının kariyer ve liyakata ayıracağımız yer geldi. Devlet memurlarının yaptıkları hizmetler için gerekli bilgilere yetişme şartlarına uygun bir şekilde sınıfları içerisinde en yüksek derecelere kadar ilerleme imkanına sahip olmalarını ifade eden kavram kariyerdir. Devlet memurlarının mesleğe alınmaları, ilerlemeleri, yükselmeleri, sınıflar içerisinde en tepeye kadar çıkabilmelerini sağlayan iki kavram vardır ya da baz alınan iki kavram. Biri kariyer, biri liyakat. Böyle bir soruda ancak kariyerle liyakat arasında kalabilirsiniz. Ve bu ikisi arasında kaldığınızda dönüp soru köküne bakın. Yetenek kelimesi geçiyorsa liyakattır. Geçmiyorsa kariyerdir. Yeteneği görmediğim için direkt kafadan kariyeri işaretledim. Yetenek esaslı yapılıyorsa bu iş, yapıldığını söylüyorsa o zaman liyakat olurdu cevabı diyebiliriz hikayede. Mesela memurlar her yıl bir kademe ilerler. Her 3 yılda bir derece yükselir. Hiç yeteneğe bakmaksızın. Kariyerle ilgili. Ama KPSS sınavıyla memur alımı, mülakatla memur alımı, memur aldıktan sonra onu bir staj evresi olması, memurluk süresince ara ara mesela baş öğretmenlik, uzman öğretmenlik gibi sınavlar yapılması, bunların hepsi yetenek, liyakat ilkesiyle alakalıdır diyebiliriz. Bazen kariyerle yapıyor kanuna göre, bazen liyakatla yapıyor bu işi ama yetenek kelimesi ikisini birbirinden ayıracağınız yer yetenek kelimesidir. 15. sorumuza geldik. Son iki sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi devlet memurları için söz konusu değildir diyor. Söz konusu olan yasaklardan biri değildir diyor. Devlet memurunda Yasaklardan biri değil, grev yasak katiyen ama bunu şununla karıştırmayın. Sendika kurma, sendikaya üye olma, toplu sözleşme hakkı var. Bir tek grev yasak, o da kamu hizmeti sekteye uğramasın diye. Hediye alma yasak bir anlamda bizim filmlerden bileceğimiz rüşvet meselesiyle alakalı. Siyasi parti üye olma yasağı var. Hatta parti faaliyetlerinde bile bulunamaz ve ikinci görev yasağı olduğu için ticari faaliyet veya diğer kazanç gelir getirici işlerle uğraşamaz. Ama mesela kooperatif üyesi olamaz diye bir şey geçmiyor. O yüzden cevabımız bu oluyor. Bu yasaklara dikkat edin arkadaşlar. Son sorumuz bu test için. Aşağıdakilerden hangisi devlet memurlarına uygulanan disiplin cezalarından biri değildir diyor. Devlet memurlarında 5 tane disiplin cezası var 657'de tanımlanan: uyarma, kınama, aylıktan kesme burada yazmıyor, kademe ilerlemesinin durdurulması, devlet memurluğundan çıkarılma, görevden uzaklaştırma, sürgün, görev yeri değişikliği, dereceyle ilgili bir disiplin cezası yoktur diyebiliriz. Uyarmada memura davranışlarında daha dikkatli olmasının yazı ile bildirilmesi, kınama kusurlu davranışının yazı ile bildirilmesi, aylıktan kesme brüt maaşının 30'da biri ile 8'de biri arasında bir kesinti uygulanması, kademe ilerlemesinin durdurulması 1 yıldan 3 yıla kadar durdurulması, devlet memurluğundan çıkarmada bir daha memurluğa alınmamak üzere memuriyetten atılmasıdır diyebiliriz hikayemizde. Evet arkadaşlar, en azından soru çözümün ilk serisinin sonuna geldik. İkinci seri sınava son bakış başlığı altında olacak. Son günlerde daha nokta atışı sorular bulmaya çalışacağız. Bu testimiz ve bu serimiz bu şekilde. Öbür seride görüşmek üzere. Kolay gelsin.